Artık hepiniz serbestsiniz. Çıkın, çıkın. Sen niye diğerleri gibi kaçmadın?
Gidecek yerim yoktur. Anamın, atamın canına kıydılar. Köyümüzü yakıp yıktılar.
İntikamını aldık yetmez mi?
Yetmez. Size katılmak, o zalimlerle savaşmak isterim.
Kılıç da kullanır mısın?
İyi bıçak kullanırım, kılıcı da öğrenirim.
Belli bir rezilliği hiç görmedim. İmparatorluk tarihinde.
Devletimizin içinde bulunduğu durum karşısında kaybedecek vaktimizin olmadığını hepimiz farkındayız. Tanrı'nın kutsal temsilcisi Yüce Patrik önünde, başta imparatoriçemiz olmak üzere söz veriyorum ki kanımın son damlasına kadar imparatorluğa layık olmaya çalışacağım.
Biz çok yemin edenler gördük. Ah ah.
Bir an önce askerleri toplayıp doğuya gitmek istiyorum. Bu yüzden herkes çok acele etmeli.
Sarayda atamaları yapmadan, buraları düzenlemeden gitmemiz bir hata yapmanıza sebep olmasın.
Atamaları benim adıma siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz İmparatoriçem. Savaş meydanında olmanın sarayda olmaktan daha güvenli olduğunu düşünüyorum.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm. Allahümme Rabbena atina fil dünyana hasene, fil ahirete hasene ve kina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbin firli ve ale valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hesab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım beni hayırlısıyla şehitlik makamına nasip et. Ordumuzu da sen istersen muzaffer kıl.
İmparatorum, Peçenek Türklerinin komutanı sizinle görüşmek ister.
Gelsin.
Emredersiniz.
Savaşınıza katılıp sizinle beraber kılıç sallamak isteriz İmparator. Varlığımız ordunuza güç katacaktır. Lakin bunun bir bedeli olmalı ha?
Ne istersin?
100.000 altın. Ayrıca ganimetlerden de pay isterim.
Benim Selçuklularla işim yok. Savaş ganimeti olarak Selçuklu topraklarını yağmalayabilirsin.
Efendim, bir ayda toplanan paralı askerlerle böyle ani bir sefere çıkmayı doğru bulmuyorum. Unutmayalım ki tek sermayesi hayatı olan bu adamlar bunu kaybedeceklerini anladıkları zaman savaşmayı bırakabilirler.
Endişelerinizi bizimle paylaştığınız için size minnettarım Komutan Georgius. Ancak sizden ricam bu endişelerinizi başka kişilere dillendirmemenizdir. Ordu yarın sabah yola çıkmak için tüm istek ve arzusuyla bir haftadır hazırlanıyor. Ben bütün yetki ve riskleri üstleniyorum. Sizin de burada aynı şekilde davranacağınızı umuyorum.
Ne demek burada? Anlayamadım.
Konstantinopol'ü emanet edecek sizden daha değerli bir komutan bulamadım. Siz burada kalıyorsunuz.
Anlıyorum.
Antonius bunu kontrol edecek kuvvetli bir birlik hazırla. Biz yokken burada başımıza iş açmasın.
Yanımızda olması daha güvenli değil mi efendim?
Bu adam mahkemeden sonra benim bir an önce ölmem için elinden geleni yaptı. İmparator olmak için de elinden geleni yapacaktır. Üstelik ordunun içinde çok fazla Ermeni asker ve komuta kademesi var. Georgius'un üzerlerindeki etkisi çok büyük. Bizimle gelmesindense burada kalması daha iyi.
Nasıl isterseniz.
Sultan Alparslan, şehrimizi size teslim ediyorum. Halkımız artık sizin tebaanızdır.
Eyvallah. Vezir, halka ilan edilsin ki kimsenin canına, malına ne de ibadetine dokunulmayacak. Herkes güvenle yaşamaya devam edecek.
Kaleyi size teslim ettiğimizi bildiririm efendim.
Ordumuz artık toplama bir ordu değil. O kadar kaleyi geri alırken, köyü ele geçirirken nasıl savaştıklarına şahit değil misin Antonius?
Kafamdaki bütün endişelerden kurtuldum efendim.
Daha da fazlasını yapacağız. Alparslan'la karşı karşıya gelip onu ve devletini yok edeceğiz. Orduyu topla. Konstantinopol'e geri dönüyoruz. Orduyu geliştirip asıl büyük saldırı için geri geleceğiz.
Sultanım, Halep Kalesi'ni kuşatan birliklerimizde zayiatlar var. Çok fazla asker kaybettik. Elçimizi sulh için kaleye göndermek isterim.
Ben ki Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Sultan Alparslan. Ne vakit mağlubiyeti kabullenmişim ki şimdi benden bu arzuda bulunursun ha? Ya bizzat ordunun başında yer alırsın ya da seni tabamdan azat ederim.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, bir Rum elçisi sizi görmek ister.
Gelsin.
Size İmparator Romen Diyojen'in mektubunu getirdim.
Kaç vakittir yoldasın?
20 gündür.
Bu itin kellesini Diyojen'e yollayın.
Ustam dur.
Allah'ıma şükürler olsun. Rabbime şükürler olsun. Bırak beni bırak. Bırak beni. Bırak. Rum elçisi geldi bugün. Ben de her zaman yerimdeyim biliyorsun, sultanın hemen sağ tarafı. Hadis gitti Deyus. Hemen yanımda asker var. Aldım kılıcını şak! Kestim kafasını eline verdim. <laughs>
Ya. Sultanımız ne yaptı usta?
Ne yapacak Deyus? Tuttu ensemden, çekti kendine, öptü alnımdan. Aferin aşbörüm dedi. Bak tam buramdan öptü. Tam. Kimseyi öpmez başka. Kimseyi başka öpmez. Hadi işiniz başına. Hadi. Hadi.
Usta.
Benden ona biat etmemi, aldığım kaleleri geri vermemi istemiş.
Elçi 20 gündür yolda olduğuna ve henüz karşımıza çıkmadıklarına göre demek ki daha büyük bir orduyla yeniden yola çıkacaklar.
Amacı belli ki sadece aldığımız kaleleri ve toprakları geri almak değil, bizi tamamen yok etmek. Bana yaptıkları suikast girişiminin altında da bu yatar.
Mecburen kuşatmadan çekileceğiz vezir. İfsana gelmeden Bizans ordusunu yolda karşılamamız gerek.
Koskoca orduyla bu kadar askerin başa çıkabileceğini mi düşünüyorsunuz?
Yakup Yabgu ve Afşin'le Rumillerinde birleşeceğiz.
Sultanım, 150 bin kişi geliyorlar. Biz bütün Türkler toplansak 30 bin kişi edemeyiz.
Büyük zaferler de böyle kazanılır vezir.
Büyük savaşlar da böyle kaybedilir sultanım.
Hala anlamak istemezsin değil mi vezir? Bu savaş bizim kaderimiz. Biz buraya kaçmaya değil, ilelebet bizim olacak bir vatan almaya geldik.